Biz bizden öncekilerin öksüz eserine sahip çıktık. Bizden sonrakilere emaneti devredeceğiz. Hep söyledim, yine söylüyorum. Bizim davamızda, hareketimizde, partimizde ben yoktur. Biz vardır. Ete kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm. Bizim ölçümüz bu olacak. Hatırlayın, on üç yıl içinde niceleri aramızdan ayrıldı. Kimileri Hakk'ın rahmetine kavuştu. Allah onları rahmetiyle kuşatsın. Ama davamız devam etti. Kimileri dinlenmeye çekildi. Davamız devam etti. Kimileri de maalesef çok çirkin oyunlar içerisinde bize ihanet ederek sırtımızdan hançerlemek istedi. Vekil olduklarını sandık ama tuzluk oldukları ortaya çıktı. Yine de davamız dimdik ayakta. Şantaja boyun eğenler oldu. Tehditlerden korkanlar oldu. Çiğ yediği için karnı ağrıyıp kaçanlar gidenler oldu. Yine de bu çatı evelallah dimdik ayakta kaldı. on iki yıllık AK Parti döneminde Türkiye'nin makus talihi yenilmiş, kısır döngüler kırılmıştır. Türkiye Cumhuriyeti'nin ay yıldızlı bayrağı on iki yıl öncesine göre bugün çok daha gururlu, çok daha özgür, çok daha güçlüdür. Artık rüzgar ne yandan eserse essin, bu bayrak boynunu yere eğmeyecek, bu sancak yere düşmeyecek, bu millet eğilmeyecektir. Ve inşallah Türkiye yenilmeyecektir. AK Parti'de isimler ne kadar değişirse değişsin, hizmet ve eser siyasetinin rotası asla değişmeyecektir. Kalsak da gitsek de biliniz ki gönlümüz hep ferah, hep müsterih olacaktır. Çok sağlam gençlerimiz var. Arkadan gelen yiğitlerimiz, kahramanlarımız, hanım kardeşlerimiz var. Dava taşını omuzlayıp Kaf Dağı'nın zirvesine çıkacak heyecana, güce, şuura sahip mensuplarımız var. Ve diyorum ki Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Olan da hayır vardır. Hayır duayla çıkılan yolda, hayır niyetle çıkılan yolda hiç endişeniz olmasın. Akıbette hayır olacaktır. Her dem bizim için yeni bir başlangıçtır. Biz her gün yeniden doğarız. İşte onun için on üç yılın sonunda bir kez daha Afyonkarahisar'da Değerli arkadaşlar, hatim duası yapmıyor. Bismillah diyor. Fatiha ile yeniden başlıyoruz. Allah hayırlara tebdil etsin diyorum. Yapacağımız istişarelerin ülkemiz, milletimiz, partimiz ve hareketimiz için hayırlara vesile olmasını Allah'tan diliyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun.